أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Ya İlahel Alemin, inayetini bizimle beraber eyle. Eltaf-ı Sübhaniye'ni bir an üzerimizden eksik eyleme. Tevfikat-ı Sübhaniye'ni bizlere yar edip rızayı şerifini tahsile muvaffak eyle. Yolunda kaim ve daim eyle. Kur'an idrakına bizleri ila eyle. İrfanın semasına bizleri ila eyle. Bu şuur, bu anlayış içinde yaşamaya muvaffak eyle. Ve yaşadığımız gibi ölmeye muvaffak eyle. Öldüğümüz gibi haşr-ı neşre muvaffak eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak idrak ettiğimiz bu bayramı hakkımızda müteyemmin ve mübarek eylesin. Önce gelmesine, sonra gelmesine bakmadan, müminlerin bir araya gelişine, kalplerin beraber çarpışına, hissiyatın hep beraber aynı istikamette temayülüne, bir anda bütün ağızlardan çıkan Allah'a ait takdisatın, tesbihatın, tebcilatın, tekbiratın aynı anda semalara doğru yükselmesine bakmak, meseleyi öyle değerlendirmek icap eder. Bayram, Türkçemizdeki manasıyla insanların sevinç ve sürur günüdür. Onu insanın maddi durumunu hoşnut edecek, ona suri bir sevinç kazandıracak, esbab ve esbab-ı müsebbabatından daha ziyade bir gönül sevinci halinde kabul etmek, gönül itminanı halinde kabul etmek, Allah'a imandan doğan hazzı ruhani halinde kabul etmek daha muvafık olacaktır.
Bu noktayı nazardan bayram ele alınınca, insanların keyiflenecekleri, eğlenecekleri, birbirlerini neşeyle istikbal edecekleri bir günden daha ziyade, gönül beşaşetiyle dolu bir gün kabul etmek lazım. Ruh inşirahıyla dolu bir gün kabul etmek lazım. İnsanların derin bir ümit ve alabildiğine bir saygı içinde Mevla-i Müteal'e teveccüh edecekleri bir gün kabul etmek lazım. İnsan, hususiyle asrımızın insanı çok hakikatları ters düz ettiği, yanlış anladığı gibi bayramı da yanlış anlamaktadır. Bayram, Mevla'nın bizi affettiği gün bayram olacaktır. Cürmü hatanın gittiği gün bayram olacaktır. Gönlün itminana kavuştuğu gün bayram olacaktır. Hissiyatın ondan gelen her şeyi razıyım deyip hoşnutlukla karşılayacağı gün bayram olacaktır. Vicdanında bir fısıltı duyabilirsen, artık kurbu huzuruma gelebilirsen, gelebilirsin, fısıltısını duyabilirsen bayram o zaman bayram olacaktır. Yoksa ehli gafletin kârı olan, Ramazan-ı Şerif'ten kurtulmanın ifadesi olarak yemeye içmeye dalma, uykuya dalma, fıkralar anlatmaya dalma, halkı güldürmeye dalma, bunlar müminin gönlünce yaşayacağı bayramdan çok uzak şeylerdir. Camiye giriyor, Mevla'nın eltafını ümit ediyoruz. Onun lütfu çok geniş olduğu için ümit ediyoruz. Ve huzuruna gelirken kendi kâmeti kıymetimize, kendi inanışımıza, anlayışımıza, hak nazarındaki değerimize bakmıyoruz. Senin kapına boynu tasmalılar gelse de sultanın kapısına gelme şuuru içinde geliyorlar. Allah'ım diyor, öyle geliyoruz. Biliyoruz ki bin defa çamura düşsek de, bin defa batsak da, bin defa gırtlağımıza kadar bataklığa saplansak da, huzuruna geldiğimiz zaman kullarım diye bizi rahmetin sinesine basacaktır. İşte bunun için geliyoruz Mevla'nın huzuruna. Bunu düşünerek geliyoruz. Bu şuur ve bu anlayış içinde gelirsek, geldiğimizle çıktığımız arasında fark olacaktır. Ayrı girecek ve değişik şekilde çıkacağız. Bir senenin günah hamulesi omuzumuzda, biz farkına varalım varmayalım, kalbi hayatımızı tazyik eden, ruhi hayatımızda buhranlar hasıl eden bir senenin hamulesi ve günahı sırtımızda bayramda camiye geliyoruz.
Ramazan'ı Allah lütfetti, yunalım, yıkanalım diye. Ta bayramda cürmü hatanın affedileceği o mutlu güne tertemiz olarak erelim diye. Ellerimizi Mevla-i Müteala kaldırdığımız zaman bir mukaddemesi, bir ihtariyesi yapılmış olsun diye Mevla Ramazan'ı ihsan etti. Ve Ramazan çekildi gitti. Artık bugün Ramazan değildir. Ve 11 ay sonra bir daha gelecek Ramazan-ı Şerif. Her gecesinde Mevla'nın ta şafak atıncaya kadar yok mu bana el kaldırıp yalvaran dediği Ramazan. Yok mu bana istiğfar eden, teveccüh eden dediği Ramazan. Tertemiz gönüllerin Mevla tarafından hüsnü kabul gördüğü Ramazan. Tertemiz duyguların en temiz iltifatlara mazhar olduğu Ramazan. Çok kimseler bir daha Ramazan'ı idrak edemeyecekler. Belki bu Ramazan'ı idrak edememenin ahu vahının ne demek olduğunu da bilemeyecekler. Mahkeme-i Kübra'da keşke keşke deyip ellerini dizine vurduğu zaman anlayacaktır. Keşke ihya etseydim, keşke hakkın uyumadığı o gecelerde uyumasaydım, keşke gafiller gibi yatmasaydım, keşke gecemin dudağında veya zülüflerinin üzerinde iki damlacık gözyaşım olsaydı. Keşke günahların beni mahzun etmesine mukabil, kalbim kalaklar içinde çarpsaydı. Kalksaydım derdime derman dese Mevla'nın kapısına gelseydim. Sıkıldığım için geldim deseydim. Bunaldığım için geldim deseydim. Kimse derdime derman olamadı, onun için sana geldim deseydim. Alem beni hep oyaladı, alem beni hep iğfal ve tesvil etti. Şeytandan yanmış, nefisten yanmış, hissiyatımdan yanmış olarak yanmayacağım bir kapı bildiğim kapına geldim. Lütfedersen, kapını açarsan derdimi sana şerh etmek istiyorum. Zira sinenin derdini ancak sen anlarsın. Demişsen elini dizine vurmayacaksın. Keşke keşke demeyeceksin. Yüzü gülen bir bayramla karşı karşıya geleceksin. Ümidinizi kırmak istemem. Cenab-ı Hak ümidinizi kırmasın. La ye'esu min rahillah illel kavmul kafirun. Hele bayram dediğimiz bir günde benim anladığım manada Cenab-ı Hakk'ın zatıyla, rahmetiyle tebessüm ettiği bir günde müminlerin kalbinde burkuntu yapacak sözleri iradem dahilinde söylememeyi düşünür ve söylememeye çalışırım. Cenab-ı Hak beni kendi zatını sevdirmeye amil kılsın, vesile kılsın. Büyük bir şeydir, nasıl bir şey istedin? Bu başımdan aşkın bir şeydir. Ben kim, o kim?
Size de Allah kendisini sevdirsin, ne diyeyim ben? Dağlar olmuş bir gönlüm vardır. Gönüllerin mahbubunun sevilmediği 20. asırda. Yıkık bir hissiyatım vardır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kalplerde yerini alamadığı 20. asırda. Gönüllerde Mevla'nın yerine maddenin kaim olduğu bir devirde sinesinde bir kalp taşıyan insanın dağlar olmamasına imkan var mıdır? Şu kubbenin altında Mevla'nın bize lütfettiği bayramı idrak ederek toplandık. Ağzımızla demeye cesaret edemesek bile hissiyatımızla ona doğru teveccüh edip bütün kalbi heyecanımızla, bütün kalbi heyecanımızla el kaldırıp ona diyelim ki bize seni nasıl tanımamız gerekiyorsa onu lütfeyle Allah'ım. İçimize saygını doldur, haşyetini doldur, içimize muhabbetini doldur. Seni sayalım, senden korkalım ve yalnız seni sevelim. Korktuğumuz şeyler bize korku ve dehşet saldılar, merhamet etmediler, acımadılar, yüzümüze bakmadılar. Ne cihanın şarkı ne de garbı derdimize derman olamadılar. Dövdüğümüz kapılar daima yüzümüze kapalı kaldılar. Dokunduğumuz pencereler hep bize karşı kapalı kaldılar. Akıl edip bir kere kapını dövmeye gelemedik. Gelemedik, gelseydik lebbeyk kullarım diyecektin ama diyemedik. İşte şimdi bayramda geldik. Nasıl dökük, nasıl kırık, nasıl yıkık. Bunu kalbi olanlar bilir ve sen çok iyi bilirsin. Bizim sana takdim edeceğimiz ibadetlere değil de şu kalbimizin perişaniyetine, yıkılmış hissiyatımıza, şeytanın dahi şu bayramda ümit ettiği rahmetin hürmetine merhamet et, yıkık taraflarımızı tamir eyle diyelim. Bunu demek de büyük şeydir, gönül ister. Ama zerratın, eşcarın ve nebatatın müminlerle beraber el açıp bir halkayı zikirde beraber Mevla-i Müteala La ilahe illahu dedikleri dakikalarda, saatlerde ve mukaddes bir günde rahmeti ilahiden ümit ederiz ki Cenab-ı Hak bize merhamet buyursun, kabul buyurduğu kimselerle beraber bizi de dergâh-ı nezd-i üluhiyesine alsın inşallah. Biz 20. asırda törpülenmiş bir nesiliz. Sağdan gelen fırtınalar sağımızdan bir şeyler koparıp götürüverdi. Soldan esen fırtınalar o tarafımızdan da bir şeyler koparıverdi.
Fırtınanın en büyüğü neye maruz kaldığımızı bilmeme fırtınasıydı. Nasıl bir belaya maruzuz bunu idrak edememe fırtınasıydı. Müminler bilselerdi ki kalplerinde Allah'a ait mana, Allah'a ait ulvi şeyler ister yıkılıyor, o zaman Mevla'ya teveccüh edeceklerdi. Resul-i Ekrem adına kaybettikleri şeyleri idrak etselerdi belki teveccüh edeceklerdi. Biz yıkık dökük bir nesil haline geldik. Enkazı fareleri bile barındırmaz yıkık bir bina haline geldik. Bu bir nesil için çok korkunç bir yıkımdır. Bir nesil Allah'ın azameti karşısında secde etmezse, bir nesil Allah'ın davasına sahip çıkmazsa, bir nesil Allah'a karşı kalbi saygı dolu ona teveccüh etmezse ve onun muhabbetiyle yine ona sığınmazsa o nesil esasen mahvolmuştur. Binaenaleyh böyle bir neslin mezarının başında duran bizlere, yıkık olan, dökük olan, mezarın içinde yatan bizler olsak bile şu mübarek bayramda fikrimizle, idrakimizle, mantıkımızla kendi cenazemiz üzerinde durup kendi cenazemizi ağlayabilirsek, kendi cenazemizi ağlayabilirsek, rahmetinden ümit edilir ki alev alev kabrin verasında yanan cehennem ateşinden Allah bizi korur, masum ve mahfuz buyurur. İnsanın başkalarının perişan haline ağladığı, müteessir olduğu çok olur. Bugünün insanı hususiyle en az ağladığı şey kendisidir. Kendi cenazesi, kendi cürmü, kendi günahı, kendi yıkılışı, kendi dökülüşüdür. Bugünün insanı kendi perişaniyetine ve yıkılışına başkalarına ağladığı kadar ağlayabilseydi, rahmeti ilahiden ümit edilirdi ki Cenab-ı Hak onun ceyhun ettiği gözyaşlarını, onun yeniden bitmesine, bir nevbahar halinde neşvünema bulmasına, yemyeşil zümrüt halinde arzı didar etmesine sebebiyet verecek. İnsan kendisi için ağlayabilseydi, içine dönebilseydi, bütün sadakatiyle içi ıstırap içinde, kanatlar içinde çırpınabilseydi ve sonra buna tercüman olarak sadece ve sadece Mevla'nın bildiği ve Mevla'ya teveccüh ettiği bir noktada ona gözyaşı dökebilseydi, Allah tamir edecekti onu. Biz işte böylesine anlaşılmaz, böylesine bilinmez, alabildiğine bir karanlıkta hangi kapıyı döveceğimizi bilmeyen şaşkın insanlar durumundayız. Hakiki müminliği bu nesil görmediği için ona hakiki müminliği anlatmak çok zordur. Yer yer gerçek müminliği yaşamış sahabiden misaller anlatmışımdır, başkaları da anlatmıştır. Yığın yığınını bilirsiniz onlardan.
Bilmiyorum o muvazene ve kıstaslar altında gerçek Müslümanlığı anlama seviyesine yükselebiliyor muyuz? Gerçek Müslümanlığın yüzüne bakabiliyor muyuz? Ama siz ister bakın ister bakmayın, ben gerçek Müslümanlığı size intikal ettiremeyeceğime kani olduğum için sizler de bunu gerçekten kavrayacağınıza kani değilim. Cenab-ı Hak bu imkanı bize lütfetsin, rahmaniyet ve rahimiyeti hürmetine azametini kalplerimize duyursun ve bizi muhabbetiyle doyursun inşallahü teala. Bu bizim halimizdir. Bu hali görme teveccühümüze vesile olması bakımından arz ettim. Yoksa batılı tasvir çok hoş değildir. Yıkılışımızı anlatmak çok hoş değildir ama halimiz budur. Ben kendi halime bakıp kendi muhakememi, kendi muhasebemi yaptığım zaman netice cehenneme bir yol çıkıyor benim karşımda. Rahmeti ilahiden ümidin kesikliği çıkıyor benim karşıma. Resul-i Ekrem'in şefaatinden mahrumiyet çıkıyor benim karşıma. Kulluğumu, durumumu formüle ettiğim zaman, upuzun yatıp uzandığım, gaflet dolu gecelerimi formüle ettiğim zaman, upuzun halkla gafil geçirdiğim günlerimi formüle ettiğim zaman, dilinden anlamadığım Kur'an'ın acı acı ve garip garip yüzüme bakışı karşısında Mevlam'ın emirlerinin ne olduğunu anlayamadığımın muhasebesini yaptığım zaman, bakıyorum ki benim önümdeki bütün yollar cehenneme gidiyor. Kur'an'ı anlamayışım beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Resulullah'ı piştarını tanımayışım, ruhum feda olsun, tanımayışım beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Mevla-i Müteala binlerce fani şeyleri tercih edişim beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Gözümün önüne dikilen, konan, benim ifalime ve tesvirime sebebiyet veren makamım, halkın teveccühü, riyakarlık, bir türlü yakam elinden kurtaramadığım gösteriş ve alayış, benim için beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Bütün bunlardan bizarım ama şu bizarlığımı size döktüğüm, şerh ettiğim kadar Mevla-i Müteala şerh edebilseydim, belki bana salim ve salih bir kalp lütfedecekti. Şu anda belki sinem parça parçadır ama bunu da esasen sinesi parça parça olan anlar. Ne güzel demiş. Sine kahem şerha şerha esfirak, tabe güyem şerhi derdi iştiyak. Perişanım bugün cana perişan olmayan bilmez. Benim kadar mücrim olsaydınız, cürmün ne demek olduğunu bilirdiniz.
Of demek bir deşarj olmaktır. Of diyeyim ben de. Günahlarımı of, masiyetimi of, hatalarımı of, isyanlarımı ıstırabın içinde duyamayışımı of, yıkılmış kalbimi idrak edemeyişimi of, perişan olmuş hissiyatımı anlayamayışımı of, namazlardaki kusuruma, zuhuruma of, günde 5 defa Mevla beni huzuruna çağırdığı halde haşyet içinde, saygı içinde kendisine teveccüh edemeyişimi of. Siz de isterseniz benim gibi of deyin. Günahlarınıza, hatalarınıza of deyin. Ürpermeyen kalbi insan sağında ve sağının solunun arasında taşıması, insan için vicdanında bir azap, sırtında da bir yüktür. Mustarip olmayan bir kalbi insanın içinde taşıması, kalaklar içinde olmayan bir kalbi içinde taşıması, hesapsız duyguları insan sırtında taşıması insan için bir yüktür. Allah sırtımıza yük olarak koyduğu bu şeylerin altında ezilmekten bizleri halas eylesin. Kur'an diyor ki ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً. Duymaz, duygulanmaz hale geldi. Muhasebe yapmaz hale geldi. Hayatı sellemehu selam yaşadı. Hz. Muhammed'in cemaatinin kat kat olmasını istemiyor. Onda gece hayatı istiyor. Onda ruh hayatı istiyor. Onda cismaniyeti bırakma, hayvaniyetten çıkma, kalbin ve ruhun dereceyi hayatına girme, insanlığın semasına yükselme, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında yerini alma istiyor. Kur'an istiyor, Allah istiyor. Nefisleriniz de tabi başka şey istiyor. Nefsiniz yatmayı istiyor. Nefsiniz duygusuzluğu istiyor. Nefsimiz duygusuzluğu istiyor. Nefsimiz istirahatı istiyor. Nefsimiz fani zevkleri ve hazları istiyor. Onlarla meşgul ve meşgul bulunmayı, Allah'ı unutmayı, Resulullah'ı tanımamayı, Kur'an'ı anlamamayı istiyor. Bir tarafta Mevla'nın istedikleri, Mevla'nın mukaddes arzusu tabiri caizse ve bir tarafta nefsin istekleri, insanın kaprisleri, şeytanın arzuları. Yolların ayrımında bulunan beşere Cenab-ı Hak hidayete giden, rüşte giden yolu göstersin, saadete giden yolu göstersin, hidayete ve rüşte erdirsin inşallah. Teala. Bu bayramı bize idrak ettiren Mevla, cürümlere affolmuş, hatalara affolmuş, camiden çıkan salih ve salim cemaate bizleri ilhak buyursun inşallah. Onun huzurunda sizinle beraber amin demek için iki satırlık bir de dua edelim. Ben hicap ediyorum ona dua etmeden ama sizin dualarınız arasında rahmetinden ümit ederim. Benim duamı da kabul buyur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel ard ve ce'alel zulumâti ven nur thummellezîne keferû bi rabbihim ya'dilûn. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâb ve lem yec'al lehu ivaca kayyimen liyunzire ba'sen şedîden min ledunhu ve yubeşşirel mu'minîn ellezîne ya'melûne sâlihât enne lehum ecren hasena. Ya İlâhel âlemîn ve ya ekremel ekremin. Sonra söyleyeceğim şeyler değil, Kur'an'ın da Habib-i Edib'in dilinde dualarımızda söylemeyi emrettiğin, işaret ve irşad buyurduğun dualarla senin kelamınla işe mukaddime ettik, mukaddeme yaptık. Bundan sonra söyleyeceğimiz şeyleri bunun hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin ve ya Erhamer Rahimin. Bizim kendi dertlerimizi senin nezd-i üluhiyetinde şerh etmemize imkan yoktur. Halimiz sana açıktır, sen halimize nigahbansın. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi, bizleri affeyle ya Rabbi, tevfikat-ı sübhaniyeni bizlere yar eyle ya Rabbi, İki cihan da bizlere aziz eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, uzun senelerden beri açılan çeşitli rahnelerle, kalbi hayatımızda meydana gelen yaralar ve berelerle, ruhi hayatımızdaki çöküntülerle sana karşı nasıl kulluk yapılacağını bilemedik, nasıl teveccüh edileceğini bilemedik, sana gerektiği gibi azametine uygun dönemedik. Sen bize en büyük lütfun olacaktır. Bizleri kendine tevcih eyle ya Rabbi. Kalplerimizi tevcih eyle ya Rabbi. Sönen hissiyatımıza hayat nefh eyle ya Rabbi. Ölmüş kalplerimize hayat bahşeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, sana nasıl yalvarılacak, nasıl el kaldırılacak, nasıl dua edilecek, lütfedersen bunları da huzurunda bilmediğimizi söyleyelim, bilmediğimizi söyleyelim ama sen halimize bak. Şu kalbi yıkık, gönlü yıkık, hissiyatı yıkık insanlar neye muhtaç? Onları lütfeyle ya Rabbi. Hal dilden daha güzel anlatır. Perişan vaziyetimiz neye muhtaç olduğumuzu çok güzel gösteriyor. Sen muhtaç olduğumuz şeyleri bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Sen muhsinleri seversin ya Rabbi. İhsan senin şe'nindir ya Rabbi. Bizi ihsana teşvik ediyorsun ya Rabbi. Biz ihsanda bulunacak durumda değiliz. Sen eltaf-ı sübhaniyen ile bizleri ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, senden dünyada da ahirette de afv ve afiyet istiyoruz ya Rabbi. Bize afv ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi.
Senin kahrından dünyada da ukbada da sana sığınıyoruz. Sen kahrından bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Kalbi hayatımızdan içtimai hayatımıza kadar senin kahrini celbedebilecek, cezbedebilecek binlerce bela ve musibet içinde, binlerce masiyet ve isyan içinde, hata içinde yüzüp duruyoruz. Sen bizi sahil selamete, Kur'an'ın sahiline çıkar ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Cennete giden yolu unuttuk, Habibi Edibine giden yolu unuttuk. Senin zat-ı uluhiyetini, irfanını bize kazandıracak ufku unuttuk. Sen bize seni görür gözler ihsan eyle ya Rabbi. Kainatın tabakalarında seni ifade eden hakaik anlar kulaklar ihsan eyle ya Rabbi. Onu dile getirir ve sana teveccüh eder diller bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Azametine uygun seni anlayan, anlamaya müsait ve müheyya gönüller bizlere ihsan eyle ya Rabbi.
Allahümme ya daimel fadli alel beriyye, ya basidel yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, ya gafilel zunubi vel hatiyye, salli ala Muhammedin hayril veraseciyye, ve gfir lena zunubena fi hadihil vaktiyye, ve gfir lena zunubena fi hadihi sa'a, ve salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina ve şefii zunubina fi evveli duaina ve fi ahiri duaina. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.